Görüşme intibak yasası. Yani milyonlarca emeklilerin beklediği intibak yasası ile ilgili önemli bir adım atıldı ve Muhalefet Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, yanlış hatırlamıyorsam Cuma günü gemi bir teklif verdi ve bu intibakla ilgili yeni son durum ve bilgileri sizde kimi nasıl etkileyecek? Yanlış bilmiyorsam 2017 yılında en son bu intibak yasası çıkmıştı. Nedir durum? Kimleri nasıl etkileyecek? Neden bu kadar önemli? Evet. Şimdi Nazif Bey, biliyorsunuz 2011 yılında 2000 yılı öncesi emeklilerle ilgili bir intibak yasası uygulanmıştı. Evet. 2000 yılından önceki emeklilerle 2000 yılından sonraki emeklilerin arasındaki açılan makası kapatmak için getirilen bu intibak yasasıyla 2000 yılı öncesi emeklilerde ciddi bir rahatlama meydana getirdi. Yani 50 lirayla 350 lira arasında değişen oranlarda maaşlarda bir artış yaratmıştı. Şimdi konu yine 2000 yılı sonrası emekliler için gündeme geldi ki biz o dönemde şunu ifade etmiştik 2011 yılında. Bu iş intibaklarla çözülmez. 2000 yıl öncesi çalışan emeklilerin intibak yapıldı. Fakat bu ileriki yıllarda 7-8 yıl sonra dedik. 2000 yıl sonrası emekliler için de gündeme gelecek. İntibakla uğraşmaktansa, intibak yasasını konuşmaktansa emekli aylığı bağlama sistemini tekrar bir revize edip intibakları bir kenara koyalım şeklinde öneride bulunmuştu. Fakat günümüze geldiğimizde tabii böyle bir düzenleme henüz yapılmadı. Belki intibak konuşulmaya başlandı 2000 yıl sonrası emekliler için. Şu an konu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kanun teklifi olarak intikal etmiş durumda. Bu ne anlama geliyor? Kaç demek bu ilgilendiriyor? Yaklaşık 12 bin lira demek ve 12,5 milyon emekli bizim toplam emekli sayımız. Bunun içerisinde yaklaşık 4 milyona yakın 2000 yıl sonrası emeklileri ilgilendiriyor. Önemli bir konu, önemli bir sayı şüphenin. Şimdi bu ne getirecek? 2000 yılından sonraki emeklilerin maaşlarında yaklaşık 50 lirayla 250 lira arasında değişen oranlarda bir artış meydana getirecek. Yani siz bugün örneğin 2000 lira alıyorsanız, 2000 lira maaş alıyorsanız sizin denmiş olan birim gün sayısı katılınma suretiyle, kazançları katılınma suretiyle diyelim ki 200 lira bir artış meydana gitti. Ya burada maaş değil, kim gün sayısını baz alınacak. Orada bir param birim gün sayısına göre ve birime esas kazanç, yani sizin adınıza dolar itibariyle edinen birime esas kazançlar. Bu da gösterge rakamlarında belirliyor. Gösterge rakamı esasında burada belirleyici olacak. 2000 lira maaş alıyorsanız örneğin 2200 lira emekli maaşınız olacak ve 2200 lira üzerinde emekli maaşınız hesaplanacak. Yani zamma hesaplandı. Örgüle daha yazmak için merak ediyorum. Bu normal 6 ayda mı aldıkları Temmuz veya Ocak zammıyla bir alakası yok değil. Hayır. Bunlar uygulamamam bağımsız olarak ayrı bir zam olarak alıyor vermek. Bu yeni bir düzenleme oluyor artık. Tekrar maaşın hesaplanması anlamına geliyor.
Burada ne oluyor? Refah payı veriliyor. Refah payı uygulamasını yapıldığı için emekli maaşını da o yönde etkilemiş oluyor. Şimdi bu sadece intibakla değil, intibakın yanı sıra aynı zamanda da emekli aylığı bağlama sisteminin eski sisteme dönüştürülmesi, yani aylık bağlama oranının %70'e çıkarılması ki 2000 yılı öncesi emekli aylığı bağlama sistemimiz bizim aylık bağlama oranımız %75'ti. Evet, bu 25 yılı doldurduktan sonra da her yıla %2 refah payı veriliyordu. Bu bilgi veriliyordu şu an. Bunun da ikiye çıkarılmasıyla birlikte yaklaşık olarak emekli aylıkları, emekli aylığı bu aylık bağlama oranı neredeyse %80, %90'lara çıkmış olacak. Bu da emekli olanların maaşlarının çalıştıkça düşen bir refah yenisi de korumuş oluyor. Evet, değil mi? Bu emekli aylığı çalıştıkça düşen değil, artık çalıştıkça emekli aylığı artan bir sisteme dönüştürülmüş oluyor. Bu yapılmadığı için ne oluyor? Prim gün sayısını dolduranlar ya kayıt dışı çalışıyor ya da farklı yöntemlere başvurmak suretiyle Sosyal Güvenlik Kurumu'nun prim kaybına neden oluyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun prim kaybı demek de emekli maaşlarının düşük olması, emekli aylıklarına yapılacak olan zamların düşük olması anlamına ya devletin kesesinde para alınması da bir aslında ve eğer bunun bütçeye daha fazla yittirmesi anlamına geliyor. O nedenle emekli aylığı bağlama sistemi hem esasında kayıt dışılıkla mücadelede ciddi bir etkin rol alacak. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun daha fazla birim toplamasına vesile olacak. Hazineden de kuruma desteğin daha azalması anlamına gelecek. Bu nedenle inşallah bu sene sonuna kadar intibak ve emekli aylığı bağlama sisteminin düzeltilmesiyle birlikte 2019 yılına çalışanlarımız ve emeklerimiz çağrı kamadır diye temenni ediyorum. O zaman bu 23 Haziran sonrasında evet hem EYT'lilerin gözü hem de emekli intibak bekleyen emeklilerin evveli anladığı meclis EYT ile ilgili işim şu an Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne muhalefet tarafından verilen bir teklif var ama hükümetin de esasında hem intibakla ilgili hem emekli aylığı bağlama sistemi ile ilgili ki biz bunu sizinle çok defa bu ekranlardan da dile getirmiştik. Hem de emeklilikte eşe takılanlar dediğimiz EYT'lilerle ilgili çalışma şu an zaten kurumlar nezdinde devam ediyor. Evet, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilen teklif esasında bu işin belki de biraz daha hızlanmasına, Türk Meclisi'ne geldiğinde daha hızlı kanunlaşması anlamına geliyor diyebilir. O zaman bu müjdeyi de buradan vermiş olduk emeklilere. Nerede ki tabii dün Babalar Günü'ydü. Babalar Günü'nüzü öncelikle kutlayacağım. Tüm izleyenlerimizin de Babalar Günü'nü kutluyorum da burada bir babalara pozitif ayrımcılık yaparak isterseniz sohbetimize buradan devam edelim. Hep kadınları, çalışan kadınları, anneleri konuştuk sık sık sizinle. Evet, babalar için neler getiriyor sosyal güvenlik sistemi? Ben çalışan babalar için doğum, yani baba olan erkekler için ya da yetim aylığı alabilmek anlamında neler getiriyor? Bunları bir açabilir miyim? Şimdi esasında tabii babalar Konuşurken biz bir işçi babalar bir de memur babalar diye ayrı hemen ayrılansın. Bizim sosyal güvenlik sistemimizde esasında 2008 yılından bu yana eşitlik söz konusu olsa da geçmiş yıllardan gelen kanunlar nedeniyle farklılıklar hala devam ediyor. Mesela yetim memur kız çocukları, işçi kız çocukları diye ayırıyoruz. İşçi babalar, memur babalar. Şimdi işçi babaların önceden özellikle bu doğum izniyle ilgili sıkıntıları vardı. Son yapılan düzenlemeyle birlikte işçi babalara eşleri doğum yaptığında evet, kendilerine 5 gün babalık izni veriliyor. Yani bu son düzenleme. Yani eşi doğum yapan bir çalışan, evet, ister memur, ister işçi olsun, öyle mi? Hayır. İşçi baba diye baba için. Memur babalarda bu süreç daha farklı, daha farklı. Peki izomoralları ölçeğin ne zaman izin hakkı var. Yani ücretli izin hakkı var. Doğum izni diyoruz ona. Aslında doğum izni eski düzenlemelerde hep kadınlar tarafından kullanılarak yani kullanılıyor bir yer severa. Yine aynı şekilde babalara da doğum izni getirildi. Babalar da 5 gün ücretli doğum izni kullanma hakkına sahip. İki de cumartesi pazarı koyarsınız yanına olur bir gibi dediği rahera bir tadın olabilir derimize. Şimdi tabii işçi babaların işi doğum yaptığında kadın çalışmıyorsa işçi babaya bu sefer süt parası diye tabir ettiğimiz, yani çalışan kadının aldığı süt parasını çalışan erkek de alabiliyor. Evet, şimdi eşi çalışmıyorsa baba oğlanın, işçi babanın bu sefer kendisi işi adına bu parayı alabiliyor. Şimdi ayrıca memur babalarda ise bu süre 10 bine çıkarılmış durumda. Yani memur baba doğum iznini 10 yıl olarak kullanıyor. Bizim çalışma hayatımızda mazeret izni diye bir kavram vardır esasında. Ancak hizmet akdine tabi çalışanlar, yani memurların dışındaki çalışanların mazeret izni diye bir izni söz konusu değildir. Mazeret izni sadece memurların kullanabileceği bir izindir. Bu da 10 bine kadar ücretli olarak çalışanlar bu izni kullanabiliyor ama hizmet akdine tabi çalışan dediğimiz, yani SSK ve Bağkur'larda mazeret izni söz konusu değil. Yine aynı şekilde engelli çocuğu bulunanlar, engelli çocuğu bulunan babalara da ücretli izin verilebiliyor. Bunun süresi de 10 bine kadar çıkarılabiliyor. Yani illa 10 bin kullanacağım diye bir kavram da yok. İsterseniz bunun 5 binini kullanmanız olur, isterse 8 bin, isterse 10 bin tamamını kullanma hakkına sahipsiniz. Dul yetim aylığı da erkekler için geçerli değil mi? Yani tabii dul yetim aylığında annesinden babasından gelecek olan hakkı da alıp kim aralabilir? Yaşamıyor. Burada erkeklerde durum farklı. Nasıl? Erkeklerde engelli statüsünde olması gerekiyor o kişinin. Engelli ise anne ya da babasından yetim aylığı alma hakkı söz konusu. Dul aylığı ise eşi vefat etmişse Erkeğin, evet, kadın eşinden de dul aylığı olabilir. Yani dul aylığı sadece erkeklere tanınan bir hak değil, özür dilerim, kadınlara da bir hamuru iyi. Aynı zamanda erkekler de dul aylığından yararlanma hakkına sahip. Yani eşi vefat etmiştir, kadın vefat etmiştir. Sigortalıysa ya da ölüm aylığı alma ya da bağlanma şartlarına haiz olmuşsa erkek de eşinden dolayı ölüm aylığı, diğer bir adıyla dul aylığı alabilir. Peki, çok teşekkür ediyorum. Şimdi tabii sorulara geçeceğiz ama öncesinde kısa bir şey daha sormak istiyorum. Şimdi bu intibakla beraber emeklilerin de rahata kavuşacak dedik. Yani emekli maaşlarına bir zam olacak, bir artış olacak tabii, kademeli olarak farklı farklı olacak. Peki normal çalışan bir insanın emekli maaşını arttırmak için neler yapması gerekiyor? Bu